Fidan senin hayalindir. Şükür ise o hayale can suyu. Can bulup olursa hayrınadır. Şükretmeye devam et. Çok daha iyileri gelir. Kuruyup ölürse anla ki hayrına değil, şerrinedir. Mevlam seni bir şerden gizlemiştir. Daha çok şükret ve bekle. Hakkında hayırlı olanı verir. Zira biz bilmeyiz. Bizim için hayır nedir, şer nedir? Bildiğimiz ancak beş duyumuzun eseridir. Gaybın bilgisi Mevla'da gizlidir. O bilir bizim için hayır nedir, şer nedir. Mevlam neyler? Neylerse güzel eyler diyelim. Şükrü her dem yakın edelim. Gönlümüzden de, dilimizden de eksiltmeyelim, eksik etmeyelim.